Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Yandım dedikçe buz gibi ayran nedalı cilveli lahmacun. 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 Abi lahmacun. Kıyması bol olur, lavaşı da yok onun şifalı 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 lahmacun.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Yandım dedikçe buz gibi ayran nedalı cilveli lahmacun. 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 Abi lahmacun. Kıyması bol olur, lavaşı da yok onun şifalı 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 lahmacun.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Yandım dedikçe buz gibi ayran nedalı cilveli lahmacun. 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 Abi lahmacun. Kıyması bol olur, lavaşı da yok onun şifalı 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 lahmacun.